Merhabalar gençler. Bugün çokgenler e, konumuzun ikinci videosunu çekiyoruz. Önce birkaç örnek çözerek hatırlatmalar yapmak istiyorum. Sonrasında düzgün çokgene geçiş yapacağız. E, hemen örneğimize bakacak olursak, iç açıların ölçüleri toplamı dış açıların ölçüleri toplamının iki katı olan çokgen kaç kenarlıdır diyor. E, hemen kenara e, n diyelim. Dolayısıyla iç açıların ölçüleri toplamı n eksi iki çarpı yüz seksen ile bulunur. Bütün çokgenlerin dış açılarının ölçüleri toplamının üç yüz altmış derece olduğunu söylemiştik zaten. Dolayısıyla verilen bilgiyi denkleme dönüştürdüğümüzde n eksi iki çarpı yüz seksen, yani iç açıların ölçüleri toplamı dış açıların ölçüleri toplamının iki katına eşitse iki çarpı üç yüz altmıştan burada gerekli sadeleştirmeleri yaptıktan sonra n'in altı geldiğini görüyoruz. Altı kenarlı dolayısıyla. Sıradaki örneğe bakacak olursak, köşe sayısı beş olan çokgenin iç açılar ölçüleri toplamını soruyor. E, köşe sayısı gençler burada beş ise e, önceki videodan da hatırlarsanız köşe sayısı kenar sayısına her zaman eşitti. Dolayısıyla kenar sayısı, kenar sayımızın beş yani n'in beş olduğunu bulduk. İç açılar ölçüleri toplamı formülümüz n eksi iki çarpı yüz seksendi. E, n yerine beş yazdığımız zaman üç çarpı yüz seksenden beş yüz kırk derece geldi. Sıradaki örneğe bakalım. Bir köşesinden çizilen köşegenlerin bu çokgeni on tane üçgensel bölgeye ayırdığı bilindiğine göre iç açıların ölçüleri toplamı kaç derecedir diyor. Gençler burada bir köşesinden tutup e, çizdiğimiz köşegenlerle on tane üçgensel bölgeye ayrılıyorsa e, her bir üçgenin iç açıları ölçüleri toplamı yüz seksen derece ise on çarpı yüz seksenden e, bin sekiz yüz derece geldi iç açıları ölçüleri toplamı. Burada ekstra bir soru sordum. Peki sizce kaç kenarlıdır diye. Çünkü bunu da sorabilir. Buna da ulaşmamız mümkün. Ee, hemen bunu gençler tutup şu formülle e, eşleştirmenizi istiyorum. Dolayısıyla orada şunu gö- göreceksiniz. N eksi iki dediğim şey aslında ona denk geliyor. O zaman n eksi iki eşittir on ise, yani n eksi iki çarpı yüz seksen on çarpı yüz seksene eşitse n eksi iki dediğimiz şey aslında on. Dolayısıyla n on iki geliyor. on iki kenarlı bir, yani on iki genmiş aslında bizim çokgenimiz. E, notumuza bir bakalım. E, en kenarlı bir çokgen için demişiz ama e, örneğimizde e, önce bir formüllerimizden bahsedelim. Sonra e, bir altıgen üzerinden formülleri uygulayarak gösterelim. Elinizde en kenarlı bir çokgen var ve bunun bir köşesinden tutup çizebileceğiniz e, köşegen sayısını isterse eğer diyor, kaç kenarlıysa onun üç eksiğini alarak köşegen sayısına ulaşabilirsiniz diyor. Yani diyelim ki ongen e, ve böyle bir şey istiyorsa on eksi üç eşittir yedi tane köşegeni olur. E, Altıgen için birazdan yapacağız ve göstereceğiz. Bu köşegenlerin oluşturduğu üçgensel bölge sayısı ise n eksi iki ile bulunur. Yani bir ongeni e, tutup siz e, bir köşesinden çizdiğiniz köşegenlerle kaç tane üçgensel bölgeye ayrıldığını merak ediyorsanız iki eksiğini alarak bulabilirsiniz. Yani bir ongen e, o zaman on eksi ikiden eşittir sekiz tane üçgensel bölgeye ayrılır. Aynı şekilde bakın geri e, bir öncesindeki örneğimize baktığımız zaman on tane üçgensel bölgeye ayrılıyorsa demek ki on iki kenarlıymış. Yani iki eksiği e, üçgensel bölgeye ayrılıyor. Bunu unutmayalım. Hemen e, altıgene uyarlayalım. Bakalım gerçekten bu formüller bize doğruyu veriyor mu? Altıgen üzerinden B noktasını tuttum. B'den F'ye, B'den E'ye, B'den D'ye çizdiğim doğru parçaları benim köşegenlerim olmuş oldu. Dolayısıyla bakın altıgen için bizim bu formül gereği kaç tane köşegen elde etmemiz gerekiyordu? E, N yerine altı yazdığınız zaman altı eksi üçten üç tane köşegen elde etmemiz gerekiyordu. Gerçekten bakın B F, B E ve B D bizim köşegenlerimiz oldu. Yani üç tane oldu. Peki kaç tane üçgensel bölge ayrılması gerekiyordu? N yerine altı yazdığınız zaman altı eksi iki eşittir dört tane üçgensel bölgeye ayrılması gerekiyordu. Gerçekten altıgenimize baktığımız zaman numaralandırdım hatta daha kolay anlayabilmeniz için. Bakın bir, iki, üç, dört. dört tane üçgensel bölgeye ayrıldı. Yani altıgen iki eksi üçgensel bölgeye ayrıldı. altı eksi ikiden yani dört tane üçgensel bölgeye ayrıldı. Bunu da söylemiş bulunduk. Düzgün çokgene geçelim. Gençler düzgün çokgen deyince aklımıza ne gelecek? Bütün kenar uzunlukları ve bütün açıların ölçüleri eşit olan çokgenlere düzgün çokgen denir. Peki düzgün çokgen deyince yani bu ikisini aynı anda sağlaması lazım. Yani sadece iç açıların ölçüleri eşit, kenarları farklı. Biz buna düzgün çokgen diyebilir miyiz? Hayır. Hemen aslında size şu iki örneği vermemin sebebi düzgün çokgen kavramını netleştirmekti. Bakın düzgün dörtgen deyince aklımıza kesinlikle ve kesinlikle kare gelmeli. Niye derseniz bakın karenin hem kenar uzunlukları hem de iç açıları ölçüleri eşit. Dolayısıyla bu düzgün dörtgen yani özel ismi kare oluyor. Düzgün dörtgen dediğimiz zaman bazen öğrenciler şaşırıp dikdörtgen diyebiliyor. Lütfen unutmayalım, dikdörtgen bir düzgün çokgen değildir. Çünkü sadece iç açıların ölçüleri eşit. Karşılıklı e, kenarları eşit olduğu için yani bütün kenarları eşit olmadığından bu düzgün çokgen olmuyor. Yani düzgün dörtgen E, değil, düzgün çokgen değil diyoruz. O zaman her ikisini aynı anda sağlaması gerekiyor. Düzgün çokgen olabilmesi için tekrar söylüyorum. Hem kenar uzunlukları hem de e, iç açılarının ya da işte bütün açılarının diyelim. Çünkü iç, e, iç açıları eşit olduğu zaman aynı zamanda dış açıları da eşit olmuş oluyor. E, o zaman hem kenar uzunlukları hem de bütün açıların ölçüleri eşit olan çokgenlere düzgün çokgen denir dedik. Peki e, düzgün çokgende biz e, dış açıya ya da iç açılara nasıl ulaşacağız? Ondan bahsedelim. E, bütün dış açıların ölçüleri eşit olacak ya da bütün iç açıların ölçüleri eşit olacak. Bunlara nasıl ulaşacağız? E, yine daha öncesinde öğrendiğiniz e, bütün çokgenlerin iç açı, e, dış açılarının ölçüleri toplamı üç yüz altmış da hatırlarsanız e, üç yüz altmış bölü n'den bir tane dış açısına ulaşabiliyorsunuz. E, bir tane iç açısına ulaşabilmeniz için e, iç açılar ölçüleri toplamını n'e böldüğünüz zaman ulaşıyorsunuz. E, aslında bakın toplamını kaçgense ona böleceksiniz. Toplamını kaçgense o sayıya böleceksiniz. Beşgense beşe böl. E, bir dış açısına ulaşırsın. N eksi iki çarpı yüz sekseni beşgense n yerine beş yaz, beşe böl. Yine aynı şekilde birer iç açısına ulaşırsın. Buradan bahsettik. Hemen örneğimize bakalım. dokuz kenarlı bir düzgün çokgenin, yani dokuzgenmiş ve aynı zamanda düzgün çokgenmiş. Bakın düzgün çokgen olduğunu söylüyor. Bir iç açısının ölçüsü kaç derecedir diyor. Bir tane iç açısını istiyor. O zaman hemen e, formülümüzü hatırlayalım. N eksi iki çarpı yüz seksen bize e, iç açılar ölçüleri toplamını veriyordu. Bunu tutup n'e böldüğümüz zaman bir tanesine ulaşacağız. E, size tavsiyem burada sadeleştirmelerinizi lütfen yapın. O şekilde ilerlerseniz daha kolay olur. N yerine ne yazacağız? N burada bize e, kenarı temsil ediyordu. Lütfen unutmayalım. N yerine dokuz yazdığımız zaman parantez içi dokuz eksi ikiden yedi. Burada sadeleştirmeye öncelik verdim daha pratik olsun diye. yüz seksen bölü dokuzdan ne oldu? yirmi oldu. yedi çarpı yirmiden yüz kırk derece oldu. İkinci yol dedik. İkinci yol ne? Ondan bahsedelim. Ben her zaman aslında e, şu yolu tavsiye ediyorum. Yani ikinci yol bence daha pratik. Bir dış açısına ulaşıp e, onun yüz seksene tamamlayanını bulmak ya da yüz seksenden dış açıyı çıkararak, hani o şekilde daha rahat anlarsınız. yüz seksenden e, dış açıyı çıkararak iç açıya da ulaşabilirsiniz. Bakın üç yüz altmış dış açıları ölçüleri toplamıydı. üç yüz altmış bölü dokuz yaptığın zaman bir tane dış açısına ulaşıyorsun. Yani o zaman buradan bir dış açımız, yani dokuzgenimizin, düzgün dokuzgenimizin Bir dış açısı kırk derece. E, bir köşesine ait, çok birinci videomuzdan hatırlayın. Bir çokgenin bir köşesine ait bir iç açısıyla bir dış açısının toplamı yüz seksen derece idi. E, bir dış açısı kırk derece ise otomatikman ne oluyor? yüz seksen eksi kırktan yüz kırk derece bir iç açımız oluyor. Aynı cevabı bulduk gördüyseniz. E, dediğim gibi ben ikinci yolu tavsiye ediyorum ama e, birinci yolda kullanabilirsiniz. Hangisi sizin için pratik oluyorsa onu kullanın. Sıradaki örneğe bakalım. Bir iç açısının ölçüsü bir dış açısının ölçüsünün dört katı olan düzgün çokgenin kenar sayısı kaçtır? Bakın yine düzgün çokgen demiş ve bir iç açısı ve bir dış açısı üzerinden gitmiş. E, kaçgen olduğunu bilmiyoruz. Ne olsun dedik. Yani kenar sayımız ne olsun? Dolayısıyla n eksi iki çarpı yüz seksen bölü n bize bir iç açısını verecek. Dış açı da üç yüz altmış bölü n ile bulunuyordu. Bir dış açısı. E, dört kat olduğuna göre dört katı demiş. dört çarpı üç yüz altmış bölü n yaptık. Buradan n'ler otomatikman sadeleşir. yüz seksen ile de üç yüz altmışı sadeleştirdik. N eksi iki sekize eşit geldi. Oradan da n on oldu. Yani çokgenimiz demek ki on kenarlıymış. Ee, tekrar söylüyorum, lütfen yazarak e, not edelim. Anlamadığımız noktalarda geri dönüş sağlayalım. Teşekkür ediyorum. İyi akşamlar diliyorum.